Efendim, Türkiye ile Kazakistan havacılık alanında işbirliği yapmak istiyor. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Muhtar Tleuberdi, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil ile görüştü. Görüşmede iki ülke arasında mühendislik, sanayi ve havacılık alanlarındaki işbirliği imkanları masaya yatırıldı.
Kazakistan ve Türkiye arasındaki işbirliği havacılık alanında da güçleniyor. Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhtar Tleuberdi, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi Genel Müdürü Temel Kotil ile bir araya geldi. Taraflar, Kazakistan ve Türkiye arasındaki mühendislik, sanayi ve havacılık alanlarındaki işbirliği konularını ele aldı. Ayrıca ortak üretim ve teknoloji transferi konuları masaya yatırıldı. Kotil, ortak yatırım projelerinin uygulanması olasılığına dikkat çekerek tarafların işbirliğine ilgi duyduğunu ifade etti. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakan Yardımcısı Adilbek Sarsenbayev'le de görüşerek havacılık alanında işbirliği imkanlarını değerlendirdi.